Şimdi öncelikle şöyle bir giriş yapacağım. Bunu unutmadan ve bunu hiçbir şekilde aklımdan çıkmadan söylemem gerekiyor. Belki de bu videoyu dinleyenler veya buna layık birisi değil. Belki tabii ki bunları duymak size göre değil ama bunu yine de söyleyeceğim. Çünkü yine de duymanız lazım. Yine de duymamız lazım. E, tabii ki belki de bunu duyması gereken kişilere de gidecektir ama ne kadar gitse de, onlar duysa da bir şey değişmeyecektir. Çoğu zaman bir şey değişmiyor duysa bile. Ee, ama bazen ben yine de söylüyorum çünkü benim işim bu. Ben her şeyi söylerim. Şimdi, şimdi şöyle bir şey. Ee, özellikle bunu şu anki dönemde zaten artık her insan yapıyor. Yani artık her insan yapıyor. Her genç olsun, yaşlı fark etmiyor. Yaş da fark etmiyor ama daha çok belki ya gençlerde görüyoruz. Ben o kısma değineceğim. Ben gençlerle ilgileniyorum şu an daha çok. Özellikle işte bu yirmili yaşlar daha çok diyebiliriz. Hatta on altıdan bile başlıyor diyebiliriz. on altı yaşından bile başlıyor. Belki daha erken ama daha erken de gitmek istemiyorum. O kadar da bebek yaşa inmek istemiyorum. Şimdi on altı yaştan sonrasına baktığınız zaman daha çok bu, yani on altı yaş, hatta on sekiz diyelim, on sekiz ile otuz arası diyelim. Şimdi on sekiz ile otuz arası ne yapıyorsun sen? Ee, saçma saçma uygulamalarda vakit kaybediyor çoğu insan oran. Ee, ve bunu yaptığı zaman bütün, bütün gün öyle geçiyor, bütün gün öyle geçiyor. Boş boş konuşuyor. Gün bir bitiyor. Gün, gün sonunda kalan şey şu. Ne yaptığını da bilmiyor tabii ki o zamanlarda. Beyni uçuyor böyle, resmen uçuyor. Farklı yerlerde uçuyor beyni. Gün sonunda hiçbir şey kazandığı yok. Yani bir taraftan böyle bir boşluk, bir boşluğa düşme hali, hiçbir şey yok ve bu çok kötü. Ve şimdi bu insanlar ondan sonra gerçek hayata çıkıyorlar. Ee, şimdi bunu siz her yere evirebilir, çevirebilirsiniz. Bu bugün boş uygulamalarda vakit kaybetmek de olur. Zamanını öldürmek, kendini öldürmektir oğlum. Bak, vakit kaybetmek, vakit kaybı, zaman kaybı demek, zamanını öldürmek demek zaten kendini öldürmek demektir. Bunu bir taraftan anlayın, bunu bir taraftan söyleyeyim. Yani zaman değerlendirmek diye bir şey var. Senin yapman gereken zaman kaybetmek değil, zaman değerlendirmek. Şimdi e, aslında burada aslında uygulamanın da suçu yok. Şimdi böyle söyleyeyim size. Uygulamaların da saçma sapan uygulamalar diyoruz ya mesela. Aslında saçma sapan uygulama değil. O uygulama size güzel bir imkan sunuyor mesela. İnsanlarla tanışabiliyorsun veya bir takım istediğin kendi vizyonuna, durumuna göre çok güzel ortamlar kurabilirsin. Flörtler yaşayabilirsin ya da sadece sohbetler edebilirsin. Orada e, en azından kafa dağıtmak için işte atıyorum birkaç günde bir girersin, bir, birkaç saatte olsa takılırsın. İşte bir şeyler onlardan öğrenebilirsin. Sen onlara paylaşabilirsin.
e, bir takım mesafeli bir iletişim şeklinde, sağlıklı bir şekilde bunu yürütebilirsin. Bunu yapan insanlar da var. Yani bunu neden anlattım? Çünkü e, aslında uygulamaların kendileri saçma sapan değil. Siz saçma sapansınız. Çünkü sizin yaklaşımlarınız, tutumlarınız, davranışlarınız, bakış açınız, sizin yaptıklarınız saçma sapan. Uygulamanın bir suçu yok. Bütün suç senindir. Bunu söylüyorum sana. Bütün suç insanın, insanların ve siz onu aslında güzel kullanabilirsiniz. Onu bir işe bile, oradan bir şeyleri para kazanmaya bile dönüştürebilirsin. Bir işe dönüştürebilirsin. Yani nasıl bakıyorsun? Ee, beynin nasıl? Sen nasıl bir karaktersen her şeyi daha kötüye veya iyiye doğru götürüyorsun. Yani bu her şeyde geçerli. Mesela gerçekten bazı insanlar vardır ki çok özenilisi bir özellik. O da şu: yaptıkları kötü şeyleri hep güzelleştirebilirler. Yani bir problem gördü, bir sıkıntı gördü, bir sorun gördü, düzeltiyor, düzenliyor. İyileştirmeye çalışıyor en azından. Tamamen olmasa bile bazen. Ee, en azından bir iyileştirme çabaları, güzelleştirme çabaları, bir yenileme, daha iyi nasıl yapılır, işte bu nasıl düzelir veya buradan nasıl iyi şeyler çıkarırız, bunu düşünüyorsun mesela. Bunlar hep iyi şeyler, iyi yönler, özellikler. Böyle ol- olabilmen, böyle olman lazım zaten. Ondan sonra bu yönlerini geliştirmen lazım. Bu bende var, hadi ben bunu seçtim deyince, seçtim deyince bitmiyor. Bunu seçeceksin de, bunu içselleştireceksin de, bunun hakkını vereceksin de, bunun için çabalayacaksın, köpek gibi yorulacaksın da, bunun arka planlarını dolduracaksın, arka planda hayatın olacak, o olacak, bu olacak, şu olacak. Hey yavrum hey. Bazen bunu seçsen bile, bunu yapmaya çalışsan bile yapamayacaksın. Ve günler, haftalar, aylar geçecek, bir bakmışsın yıllar geçecek. Ulan ben bunu seçtim de niye olmadı falan diyeceksin. Ama en azından iyi bir şeyi seçtin, iyi bir şey için denedin, çabaladın. Bunu düşün. Bunu bile yapamıyor çoğu kişi. Ve sen bunu yap en azından. Diğer taraf bunları bile seçmiyor. Tamamen bir çukurun içinde, bir boşluk, bir yokluk içinde debeleniyor. Ve hiçbir zaman iyi olmuyorlar. Ve hiçbir zaman da zaten iyi olamazsın. İyi olmak mümkünatı yok. Yanlış sularda takılıyorsun. Bu çok önemli bir nokta. Bunu bir söyleyeyim dedim. Tabii ki de burada umarım akıllı insanlar dinliyordur bunu. Gerçekten akıllı insanlar dinliyorsa, çünkü hepimizin aklı birbirinden üstün olabiliyor bazı zamanlar, zaman zaman. Hepimizin, herkes herkesin aklına muhtaç olabiliyor. Ee, <clears throat> şey olabiliyor veya herkes herkesin aklına bazen ihtiyaç duyabiliyor. İhtiyacınız olabiliyor. Ee, gerçekten öyle. O yüzden bunu da bilmek gerekiyor bir taraftan. O yüzden de burada akıllı insanların dinlemesini istiyorum. Akıllı insan gibi önemli bir şey yok bu dünyada, bu gezegende. Nerede olursan ol. İstersen New York, Chicago, ondan sonra Los Angeles, nerede olursan ol, Türkiye, Cartcurt, köy, şurası burası bana ne, nerede olduğunun önemi yok.
Nerede olursan ol akıllı insan lazım. Senin de akıllı olman lazım. Çevrende akıllı insanların olması da e, en azından sen salaksan, sende o kadar akıl yoksa, yani ak- akıl seviyen düşükse sen de iyiye gitme şansın olabilir en azından. Onlar sana belki bir şey öğretir diyeceğim de açıkçası bu da her zaman işe yaramıyor. E, aslında daha çok e, sorumluluk sana düşüyor. Senin her şeyle uğraşman, yani kendini akıllı yapabilmen için dünyaya iyi yaklaşman gerekiyor her şeye. Her şeyden ne alabilirim, ne kapabilirim. Bunu gerçekten e, yüksek bir tutkuyla yaşamalısın, yaşatabilmelisin, istemelisin. E, bu yoksa zaten olmuyor hiçbir şey. Bu da içten gelen bir şey. Bunu içinde oluşturabilmen lazım. O yüzden önce içe dönmen lazım. O yüzden meditasyonlar çok önemli, olumlamalar çok önemli. Kendine olumlu konuşuyorsun, yapıcı konuşuyorsun. Bir takım kendini en iyi halinle düşlüyorsun, hayal ediyorsun, hissediyorsun, gözlerini kapatıyorsun. Ee, on dakika, on beş dakika şey yapıyorsun günün içinde ne yapıyorsun? En iyi haline odaklanıyorsun. O tutkuyu hissediyorsun. O halin nasıl davranırdı, nasıl düşünürdü, nasıl kokardı, giyinirdi, dururdu, konuşurdu, bakardı. E, günü nasıl geçerdi, ayı nasıl biterdi, nasıl ortamlarda nasıl tepkiler verirdi insanlara, kendine, ne kadar daha ciddiydi, gülümserdi. Bir sürü yönlerine bakıyor, detaylar, detaylar. Ondan sonra onları gözlerini açtığında o insanmış gibi açıyorsun falan. Onun gibi düşünmeye, gününü geçirmeye başlıyorsun. Mesela sen bir takım noktalarda, alanlarda şampiyon olmak istiyorsun. Bir şeyde e, zirve yapmak istiyorsun. Kendini e, çok iyi yapmak istiyorsun. O zaman onun olmuş gibi hissedip düşünüp şu anda onu içselleştirip o duygularla, o inançla şimdi elinden gelenin en iyisini, daha fazlasını ortaya koymaya başla. Videoyu beğenin arkadaşlar. Hadi bakayım.